Tales ERP'de yetki tanımlama işlemi nasıl yapılır? Yetki tanımlama işlemi yapmak için yönetim modülünün altındaki yetki tanımları menüsüne tıklayınız. Kullanıcı grubuna, uygulama, modül ve form bazlı yetki tanımlaması yapabilirsiniz. Yetkilendirme için açılan ekranda kırmızı çerçeveli alanlar zorunludur. Kullanıcı grup alanından yetki vereceğiniz grubu seçiniz. Modül alanında Tales ERP modüllerinden seçim yapınız. Form alanında seçtiğiniz modüle bağlı form seçimini yapabilirsiniz. Yetki alanında tümü, verilen, verilmeyen yetki filtrelemesini yapabilirsiniz. Ara alanında forma, yetki adına, yetki koduna ve yetkinin açıklamasına göre filtreleme yapabilirsiniz. İlgili alanları doldurduktan sonra sorgula butonuna tıklayınız. Yetki seçimi yapmak için düzenle butonuna tıklayınız. Vermek veya almak istediğiniz yetkileri seçiniz. Yetki seçiminizi tamamladığınızda kaydet butonuna tıklayınız. Doldurduğunuz alanları temizlemek için temizle butonuna tıklayınız. İlgili yetki kodunun hangi kullanıcı grubunda olduğunu kullanıcı gruplarında ara butonuna tıklayarak sorgulayabilirsiniz. İlgili yetki kodunu yazıp sorgula butonuna tıklayınız. İlgili yetki kodunun bulunduğu kullanıcı gruplarını listede görüntüleyebilirsiniz ve çarpı ikonuna tıklayarak silebilirsiniz.